Herkese merhaba arkadaşlar. G T A beş modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bugün G T A beşte ne yapacağız diye sorarsanız, e, Mia'nın arkadaşlar, kızımız Mia'nın okulda bir tane arkadaşı varmış. Baldi tarafından ele geçirilmiş, hatta ceza verilmiş arkadaşlar. Gideceğiz, o çocuğu kurtaracağız. Hem de e, Mia'nın yeni e, arkadaşı kimmiş onu da öğrenmiş olacağız. Bakalım, çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Baldi sen bittin evladım, sen bittin. Gene kan davası çıkacak aramızda. Biliyorsunuz arkadaşlar, e, Baldi'nin tam şurada bir tane yeni okulu vardı. En son Siren Kafa falan saldırmıştı. E, hatta e, bir tane yaratığı falan yakalamıştı, öyle diyebilirim. E, Baldi'nin okulundan. Şimdi gideceğiz o, o okuldan e, o çocuğu kurtarmamız lazım. O çocuğu kurtarmamız lazım. Çocuğa ceza vermiş demek ki. Bittin oğlum sen. Bittin. Mia kızım, aferin sana bana söylediğin için. Şimdi bizim bir tane şuradan araba çalmamız lazım. Güzel bir lüks araba var mı? Şu araba iyi olabilir. Bakalım. Neyse şu arabayı alalım arkadaşlar. Çok uzatmadan, çok uzatmadan şu arabayı alalım. Dur, bizimkiler de orada takıldı kaldı ya. <laughs> Bekle, geliyorum. Geliyorum bir saniye. Çocuklar geldim geldim geldim, merak etmeyin. Geldim. Oğlum şu duvarı kim yapıyor ya? Ben kırtışı kim yapıyor? Benim bakalım. Herkes binsin. Oğlum kız nerede? Aa, kız yok. Lan Dark Riddle, kız nerede? Lan içeride mi kaldı? Mia? Mia neredesin? Ha, içeride kalmış ya. <laughs> Manyak, manyak. Ben de diyorum nerede bu? Nerede bu? Şimdi arkadaşlar e, Baldi'nin okuluna doğru yola çıkacağız. Şöyle. Tamam. Zaten arabada bir kişilik yerimiz daha var. E, o çocuğu da alıp da arabaya bindirebiliriz. Lan oğlum yavaş ol ya. Yavaş ol. O Baldi'yi mahvedeceğim. Yanında belki playtime falan da vardır arkadaşlar. Bilmiyorum. Belki müdür de olabilir. Tek başına büyük ihtimalle değildir ama. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Biz de Dark Riddle'la beraber gidiyoruz. Şöyle ilerleyelim bakalım. Vallahi arkadaşlar G T A beşte e, Nick ve Tani modunu çok istiyorsunuz. Şu anda o mod yok arkadaşlar. Olduğu zaman e, zaten e, sizlerle beraber e, oynayacağız ve videosunu da çekeceğim tabii ki de. Birazcık beklemede kalın. E, ben de bekliyorum çıkmasını. Öyle söyleyeyim. E, çünkü yorumlarda çok görüyorum abi G T A beşte Nick ve Tani modu gelsin falan diye. Şu anda yok arkadaşlar. Sadece Scary Teacher'ımız var. E, bekliyoruz. Tamam. Şimdi e, yolumuz çok uzak değil zaten. E, belki okulda arkadaşlar şey olabilir. E, diğer çocuklar da olabilir. Diğer çocuklar da Baldi gaza getirmiş olabilir. Onlar da bana saldırabilir. Belli olmaz. Büyük bir kavga bizi bekliyor gibi hissediyorum. Arabayı da iki dakikada çaldık ha. Vallahi şu araba da güzelmiş lan. Oo, bu arabayı ilk defa görüyorum ha. O arabayı ilk defa görüyorum. Gerçekten ilk defa görüyorum. Güzel bir araba. Arabayı da mahvettik lan. Arabayı çal <laughs> çaldık ha. Arabanın her tarafı yamuldu. Arabanın her tarafı yamuldu. Lan benden hızlı gidemezsin. Kafanı kırarım ha. Kafanı kırarım. Benden hızlı gidemezsin. Dön. İşte bu. Geldik arkadaşlar. Şimdi Baldi'nin o yeni okulundayız. Neresiydi okulu bakayım. Heh, tam karşısı. Tam karşısı zaten. Burada bir polis arabası her zaman bulunmakta. Ee, okulda polis de var arkadaşlar. Yani polisin olması da e, ve hiçbir şeye karışmaması da normal bir şey değil. Anormal, çok anormal bir şey. Arabamızı da park edelim.
Arabamız da şöyle. Hop. Selamun aleyküm. Şimdi okula direkt gireceğim. Direkt gireceğim. O Baldi'yi bulmam lazım. Neredesin lan? Çık dışarıya. Lan o gidemiyorum. He. İlerle. Okula girdik arkadaşlar. Okula girdik. Bakalım. Baldi'nin sınıfı neresi? Selamünaleyküm. Baldi'nin sınıfı neresi dostum? He söyle bakayım. Bilmiyor musun? Nasıl bilmiyorsun ya? Nasıl bilmiyorsun ya? Bir dakika şuraya bakayım. Burası bilgisayar odası. Ee, bilgisayar odasında Baldi yok. Bu burada Baldi yok arkadaşlar. Şuradaki resim neymiş lan? Resme de bakalım. Dur. Ne resmiymiş o? O helikopterin, savaş helikopteri resmi arkadaşlar. Temizlikçiye sorduk, bilmiyor. Ee, Dark Riddle orada. Bu, bu sınıfta olabilir mi? Genellikle bu sınıfta oluyordu. He, daha hocaları gelmemiş bak. Sınıf başkanına benziyor bu çocuk. Bu daha bundan öğretmen olamaz. Sınıf başkanı bir şey yapıyor, anlatıyor burada. Daha Baldi gelmemiş. Demek ki arkadaşlar okula henüz daha adımını atmadı. Belki de üst katta yemek yiyor olabilir. Buranın üst katı da vardı. Hemen oraya bakalım. Bir uçak sesi geliyor. Çünkü havaalanındayız. Bir üst kata bakalım. Belki yemek yiyordur. Selamünaleyküm. Bugün menüde ne varmış? Hemen de ona göz atalım. Bakayım. Hamburger lan. Hamburger lan. Ben de yiyeyim. Ben de yiyeyim lan. Ben de lan. Ben de. Aa, bunda hamburger. Sen ne yiyorsun? Oo, en güzelini sen yapıyorsun ha. Sandviç yiyorsun. Sen ne yiyorsun? Sen de hamburger. Sen ne yiyorsun? Ah. Lan. İşte bu arkadaşlar bak siz bit oğlum bak sizi bitiririm ha. Silahımı çıkarttırtmayın bana ha. Adam olun, adam olun, bakayım buralarda neler var. Herhalde okulda iki çeşit yemek var arkadaşlar. Bir hamburger, bir de ee, şey sandviç. Sandviç tamam. Baldi buralarda yok. Bak bu gangstere benziyor. Seni gözüm tutmadı ha. Seni gözüm tutmadı, kafanı kırarım. Baldi yok arkadaşlar. Ha, gel lan. Gel. Wilson'a kafa mı tutuyorsun seni? Tekme tokat, tekme tokat. Gel bakayım. Gel bakayım. Al bunu da. Bunu da al. Tamam, onun işini bitirdik. Şimdi şöyle bir e, okuldan çıkalım arkadaşlar. Okulun etrafına falan bakacağım. Pusu atacağım arkadaşlar. E, ki geldiğinde okula işini bitirelim. Ağzını burnunu kırdım. Neye bakıyorsun lan? He, bir şey yokmuş, tamam. Kusura bakma canım. Kusura bakma, yanlışla vurdum. Çıkalım okuldan. Ee, Baldi'nin arabası zaten yok. Ana <laughs> Dark Riddle'a bakın arkadaşlar. Dark Riddle orada kaldı. Dur şunları bir alalım ya. Heh. Merhabalar. Lan Mia kızım dikkat et. Mia sen okulu burada okuyorsun. Nerede olduğunu bilmiyor musun ya bunların? Şöyle. Ha, ben her zaman geldiğimde arkadaşlar burayı çözerim. Burayı çözerim. Bak buradaki e, sürücü kursu şeyi gibi düşünün arkadaşlar. Sürücü kursu gibi düşünün. Bak burayı her zaman geçerim ben. Ee, bir daha. Otur kızım gel otur gel otur. İki dakika duramıyorsun yani ayakta. İki dakika duramıyorsun. Şöyle dönelim. Oğlum arkayım ya. Gerçekten arkayım. Şöyle ileri. Aa, ileride çocuklar var. Çocuklarla oyun oynayalım bari arkadaşlar, gidelim de. Şöyle yavaş. Dön. Dark Riddle da beni izliyor. Hop hop. Vallahi iyi geçtim. İyi geçtim. Selamünaleyküm çocuklar. Ne yapıyorsunuz daha burada? Basketbol mu oynuyorsunuz? <laughs> Ezerim. Oğlum şu arabayla şurada hareket yapabilir miyim acaba? Çok merak ettim. Anam. Aa, Baldi buradaymış ya lan. Bak çocuklar da onu alkışlıyor. Yukarıdakiler de onu izliyor.
Oğlum bak beni sinirlendirme. Silahımı çıkarttırma lan bana. Silahımı çıkarttırma. Korkarsın arkadaşlar. Baldi Playtime. Aa, Mia'nın kardeşi. Kalk lan kalk oğlum kalk. Çekme şuna, manyak mısın, kafayı mı yedin? Arkadaşlar Mia'nın arkadaşını ceza. Oğlum çocuğa neden böyle yapıyorsun he Baldi? Senin kafanı gözünü kırarım ha. Bu çocuğu Mia'nın arkadaşı, buna bir ceza meza. Mia nerede lan? He, Mia buradaymış. Bak bu benim kızım Mia'nın arkadaşıymış. Evladım sen benim de geleceksin, tamam mı? Şöyle az geri çekil bakayım. Azıcık geri çekil de büyükler. Lan senin kafanı kırarım. Çık git buradan. Çık git. Alkışlıyorlar. Çıkın gidin. Çıkın gidin. Tamam, kovduk onları arkadaşlar. Kovduk kovduk. Oha. Uçarak gittiler lan. Vallahi uçarak gittiler. Şöyle tamam. Şimdi burada anlaşma yapalım. Anlaşmamızda bir daha bu çocuğa el dokunmayacaksın ha Baldi. Tamam mı adamı? Dark Riddle sakin ol oğlum. Direkt Dark Riddle'da arkadaşlar çok sinirlenmiş. Oğlum bak Playtime. Senin de kafanı kırarım. Şu Baldi'yi bindirelim. Baldi'yi bindirelim arkadaşlar. Baldi bak bana şık şık yapma, kafanı kırarım bak. Sana kafanı kıracağımı söylemiştim. Bir dakika, ben o o benim şeyim, arabam nerede? Mia kızım sen de bir el atsana olaya. Bak çocuk orada korkmuş duruyor. Çocuk orada korkmuş duruyor. Şu arabayı bir alıp ezmez miyim şimdi onları? Ee, gel bakayım. Gel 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 Baldici. Al bakayım sen şunu. <laughs> Dur bakayım bu arabayla hareket yapılıyor mu? Oho! Oha! Oha! Çok iyi lan, bir dakika bir daha. Ah! Oo! Oğlum mükemmel oluyor. Allah çocuğu ezdik. Çocuğu ezdik. Oğlum çok güzel oluyor arkadaşlar. Şuna baksanıza. <laughs> Biraz hızlı girebilsek çok fena olur. Neyse. Bak bak senin lafı fazla uzatmadan şimdi kafanı gözünü kıracağım senin. Sopayla döveyim de şunun işini bitireyim arkadaşlar. Cezasını çeksin. Cezasını çeksin. Oğlum bak playtime. Bak oyun oynamak istemiyorum. Bak kafanı geçte kırarım. Aferin ya kızım. Aferin kızım. Aferin sana. Gel bakalım. Gel bakalım. Al bakayım sen şunu. Al bakayım sen de şunu. Al bakayım Baldi. İşte bu. Al. Dark Riddle'a vururum. Dark Riddle'a bir şey olmaz. Yani Allah çocuğa da vurduk yanlışta. O da kendisine gelsin diye. Heh. Tamam, sıkıntı yok. Lan Playtime bak sen beni çok sinir ettin. Seni silahla vuracağım. Seni silahla vuracağım. Ağzını burnunu kırdım Playtime'ı. Ha. İşini bitirdim. Baldi'nin de işini bitirelim. Tamam. Bütün hepsinin işini bitirdik arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Tabii ki de arabamıza hepsini alıyoruz. <laughs> Mia hala vuruyor. Hadi gel bakayım çocuklar. Gelin bakalım. Gel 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 gel. Şurada arabamız var. Arabamızı da alıp buralardan tüyüyoruz. Sizi de kafanızı kırarım. Bu okulu hiç sevmedim ya. Bu okulu hiç sevmedim arkadaşlar. Polis arabasını alıp gideceğim. Oo, şu arabayı mı alsam? Lan şu arabayı alayım. Dur dur, bu araba güzeldir. Herkes binsin, herkes binsin. Gelin bakalım. Herkes binsin. Bin kızım. Ha, bin oğlum. Evet. Mia nerede? Mia da geliyor. Arkasından çocuk gelecek şimdi. Evet, Mia da bindi. Çocuğu da aldık arkadaşlar. Şimdi buradan tüyüyoruz. Bizim gitmemiz gereken yer zaten e, her zamanki gibi sahil tarafı. Evimiz orada biliyorsunuz. İşte bu be, başardık. Mia'nın arkadaşını arkadaşlar Baldi'nin elinden kurtardık. Çocuğa şınav çektiriyor ceza, ceza olarak. Kafasını kırdığımının Baldi'si. Yalnız bu araba da fenaymış ha. Bakalım çocuk nasıl gözüküyor arkadaşlar. Aa, <laughs> güzel. Güzel. Çok göremedik ama arka tarafta e, tam arkama oturduğu için güzel. Araba da bayağı kalabalık oldu. Başardık. Başardık.
Şuradan da dönerse Allah, kaza yaptım, kaza yaptım, sıkıntı yok, iyiyiz. Herkes iyi değil mi? Herkes iyi. Tamam, güzel. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Bu arada e, umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmayın. Ekrana de çıkan diğer videoları tıklayabilirsiniz. Onlar da çok güzel videolar. Hazır gelmişken Mahmut abinin yanında duralım ya. Eve gitmeye gerek yok. Mahmut abi iyi bakar bize. Ekrana çıkan diğer videoya tıklayın ha. Onlar da çok güzel videolar. Tamam Mahmut abicim, geldim. Vallahi geldim. Görüşürüz, bay bay.